Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle Ice Scream'in devamını oynuyoruz. <clears throat> Evet, şunları bir donduralım. Rodçuğumuzun bölümüne geçiyoruz. Şimdi çıkalım şuradan. Boris'i patlattık. Buradan kaçmak için ilk şeyimizi yaptık. <clears throat> Rahibe.
Ne diyorsun? Ne? Ne? Hı? Ne istiyorsun?
Sen Granny'e mi özendin?
Ne Granny'e özeneceğim? İşim gücüm yok, Granny'e özeneceğim. O bana özensin. Ben de ona özeneyim.
Neyse, şu an hiç Rahibe'ye görünmeden yukarı çıkmamız lazım. Sen Rod'un annesi misin?
Seni yakalarsam dişlerinden kendime kolye yaparım.
Ne yapıyorum?
Gözlerini oyarım. Sesini kes.
Arkadaşlar çok kötü şeyler söylüyor. Hiç bunu takmayın siz. Bu canavar ne lan? Hiçbir boka yaramıyor.
Good, good, good. What's going on here?
Selamünaleyküm. Selamımızı verdik.
What's going on?
Bu yeşil şey burada arkadaşlar.
Where has the chubby boy gone?
Zobo gel lan buraya. Evet, şimdi Rod gelecek. Rod.
Ne lan?
Gel lan buraya.
Geleceğim zaten.
O pijama ne lan?
Sen pijama giymeme karışıyor.
<laughs> Arkadaşlar pijama giymiş. Gel lan buraya Zobo. Evet, tekrar bakmamız gerekiyor oraya. Oyunu başlatabilmek için.
Hey guys, I think I found one of those things. It's a workshop with a computer.
Tamam, konuştu boş boş insanlar. Kanka kanka bir şey bulmam gerekiyor.
Bulacak zaten, sabredin.
Bakın arkadaşlar. Şimdi bu haritanın yan alt kısmına Games Türk yazarsanız burada Games Türk'ün logosu çıkıyormuş. Denedim ve oluyor.
Jay, I need your help.
Üçüncü seçelim. Evet, tekrar 3. Şimdi 2.
Roger that.
Geldi mi Zobo? Geldi paşa.
I've used this computer before. I'm sure I can connect it to the
Şimdi herhalde Charlie rolündeyiz biz.
Bak bunları dolduracaksın, tamam mı? Anladın mı beni?
Tamam tamam, al birini.
Al.
Tamam, diğerini de getireceğim ben şimdi.
Hadi yap, acele.
Kız ne iğrenç biri ya. Benim kardeşim mi oluyor bu? Seni döverim. Hepsi ayrı şeyler ya. Şu Charlie benim gerçi şu an. <clears throat> Ama en iğrenci gözlüklü.
Rod!
Ya.
Bok yedi. <clears throat> Boris adamdı Boris. Buralarda da o gözlüklünün şeyini bulacağız. Aynen, birini bulduk. Gözlüklü çok bilmiş kankanın. Tamam arkadaşlar, 4 tane şey bulacağız zaten. Bir şey yok. Kolay yani, kolay yer burası. Bir tane daha sıkalım. Şşş, gözlük baba. Gözlüklü. Kanka. Şşş.
Ne oldu lan? Ha, aferin. Kedi olalı bir fare tuttun.
Niye? Neyse, önce kızınkini getireceğiz arkadaşlar.
Getir bakalım onu bana.
<clears throat> Rod.
Ne lan, ne diyorsun? Ne konuşuyorsun? Ne boş yapıyorsun ya?
Rüyasında konuş. Arkadaşlar bunu vurunca Rod konuşabiliyor ama ne yazık ki yürüyemiyor. Değil mi Rod?
Ne diyorsun? Ne ya? Boş yapma. Belim tutuldu. Kalkamıyorum zaten.
Ananı. Beli tutulmuş yerde debeleniyor. Biz de yardım etmedik küçük adama.
Pis.
Gel lan.
Konuşturtma beni şimdi.
Tamam, bu uyandıysa Rod da uyanmış. Selam kanki. Evet, bunu alacağız arkadaşlar. Gel.
Gel.
Gel. Aa, yine yapış yere.
Anam, anam benim, anam benim.
Aa, belini çekemedi, yapıştı arkadaşlar. Şu an bizi yakalaması imkansız. Rod. Görüyor mu beni?
Ne lan ya? Belim, belim.
Beline ters düştü arkadaşlar. Şu an çok kötü bir pozisyonda düştü. O yüzden beli her an kırılabilir.
Lan yardım etsene eşek sıpası.
Ben vurdum seni, niye yardım?
Gerizekalı ya.
<clears throat> Şşş, küçük kız. İsmi neydi bunun? Liz, Liz.
Ne ya? Sesin gelmiyor.
Nasıl duydun şu an o zaman?
Az duydum. Abicim.
Ben bunu abisiyim lan. Şşş. Getir.
Yok dedem.
Getirdim şeyi.
Tamam duydum. Anladık yani.
Ahlaksız. Tamam, bunu verelim.
Lan benim eşyaları da getir.
Getireceğim, getireceğim. Zobo.
Adam ol, böyle sözümü dinle.
Ne diyorsun lan?
Ben bir şey bir kere derim. Bak yaptım.
Tamam tamam. Bu halletti işi.
Getir lan.
I need a cable reel and a
Hadi.
Abi döveceğim bunu ya.
blowtorch to connect the computer to the generator so he can hack it.
Hadi. Git yerine getir benim suyumu da.
Sen getir. Allah Allah, o da şeyi yapacak arkadaşlar. Rahibenin kısmını, o yüzden bunu ben yapmam gerekiyor Charlie yani.
<clears throat> Rod acaba uyandı mı? Rod!
Ne lan?
Kalkabildin mi? Tamam, bu uyandıysa o net uyanmış.
Benim ağrıyor. Sinirimi bozma.
Gel lan.
Geldim lan. Geldim lan.
Gel şimdi seni burada bir yapıştırayım yere.
Çok bok yapıştı. Aa, bana gittim.
Belini çekiyor. Zor yapıştı yere ya. Kıyamam. Garibim. Evet, şimdi bir çocuk var. Bizim mal çocuk. Mike. Gel. Of, tam götünün başı.
Adam. Adam, adam, adam. Adam günah demedim ya.
Ha, buradaymış arkadaşlar ya.
Gittim ya.
Bu silah da bu işe yarıyor. Ben bunu bulamadım demek. Gel lan. Gel. Evet. Şunu şuraya atalım. Rod'u daha zaten yeni vurduk. Şimdi bunu da bizim Mike'a götüreceğiz. Zobor Mike. Rod şu an uyanıyormuş. Mike. Mike, idrar Mike. Duyuyor musun lan?
Ne diyorsun?
Getirdim.
Hı hı. Ver onu bakayım, ver, ver.
Thanks. There's so much going on that sometimes I get a little dizzy when I think about it.
Aferin Keloğlan, bir fare tuttum. Hı, bak yapıyorum. Şimdi ben sinirimi bozma.
But I feel like when we're older, we'll look back on this with some nostalgia.
Yapıştırırım uçarsın ha.
Al sana bir tokat.
Lan ne vuruyorsun lan?
Hadi vur bakalım.
Beş kadar.
Bunu hak ettin.
Yeter ya, yeter ya.
Evet, makinaları bozduk. Tamam lan kız.
Göreceksin sen gününü, göreceksin. Pislik herif.
Şşş. Lise aşk olduğunu söyleyeyim mi?
Sakın.
Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Bu arada Lis'i çok. Lis.
Ne var?
Söyleyeyim mi Mike?
Saçma sapan konuşma.
Bir daha bana saygısızlık yapacak mısın?
Sus sen, çıkışa gel.
İyi Lis.
Tamam tamam.
Aferin Rotçum. Nasılsın kanka?
Ne diyorsun be birader ya? Gözünü seveyim bir sus ya.
Bunlarla uğraşıyoruz ya.
Ne yapayım?
Rod.
Ne?
Videomuz burada sona erdi.
Ne yapayım?
Rahibe'de görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hepinizi seviyoruz. Hoşçakalın.